Merhaba arkadaşlar, kripto parada B T C'yi kontrol edelim. Bitcoin'de şu an için güzel bir long sinyal aktif devam ediyor. Hali hazırda spot piyasa girişimiz zaten gerçekleşmişti. Destek olarak doksan bir bin dokuz yüz kırk üç bölgesinde aynı zamanda stop noktamız bulunmakta. Güzel bir long sinyal geldi. Pozisyon aç sinyalimiz aktif. yüz bin beş yüz doksan üç en yakın hedeftir. Kırabilirse yüz dört, ardından yüz dokuz bin şeklinde Bitcoin'de hedef noktalarımızı takip ediyoruz. Kripto para stratejimizin vermiş olduğu long sinyalle beraber yükseliş ivmesi de şu an için devam ediyor. Bir önceki sinyalde de zaten bir spot piyasa girişimiz vardı bizim arkadaşlar. Spot piyasa girişte de yukarı doğru hareketliliğin devam ettiğini görebiliriz. Herhangi bir spot piyasada çıkış sinyali gelmediği takdirde bizim hedeflerimizin, kripto para stratejimizin vermiş olduğu hedefler yüz bin beş yüz doksan üç, yüz dört bin ve yüz dokuz bin şeklinde hali hazırda devam ediyor. Ta ki spot piyasada çıkış sinyali gelene kadar. Şu an için long sinyalimiz aktif, pozisyon aç sinyalimiz aktif ve yükseliş ivmesi içerisinde diyebiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz stratejiye sahip olabilir ve kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram üzerinden detaylı bilgi için bana ulaşabilirsiniz. B T C'de en yakın hedefimiz yüz bin beş yüz doksan üç olarak takibimizi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar.